Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 30. Lema'nın 5. bölümünü seslendireceğim. 5. bölüm 5. Remize kadardır. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil erde ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. İşte bak Allah'ın rahmetinin eserlerine, ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor. İşte bunları yapan kim ise ölüleri de o diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum suresi 50. Ve Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetu ve la nevm. O Allah'tır ki, Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Bakara 255. Yüce ayetlerinin birer nüktesiyle İsmi Azam veyahut İsmi Azam'ın iki parıltısından veya altı nurundan biri olan Hay isminin bir cilvesi, Şevval-i Şerif ayında Eskişehir hapishanesinde aklıma uzaktan uzağa göründü. Vaktinde kaydedilmedi, o kutsi kuşu hemen avlayamadık. Uzaklaştıktan sonra hiç olmazsa bazı remizlerle, işaretlerle o yüce hakikatin ve çok büyük nurun bir takım parıltılarını kısaca göstereceğiz. Birinci remiz, Hay ve Muhyi isimlerinin en büyük cilvelerinden olan hayat nedir, mahiyeti ve vazifesi nelerdir sorusuna bir fihrist gibi özetle cevap şudur. Hayat şu kainatın en mühim gayesi, en büyük neticesi, en parlak nuru, en latif esası, gayet süzülmüş özü, en mükemmel meyvesi, en yüksek kemali, en eşsiz güzelliği, en güzel süsü, hem vahdet sırrı, hem birlik bağı, hem kemalatının kaynağı, hem sanat ve mahiyet bakımından en harika bir canlısı. Hem en küçük bir varlığı bir kainat hükmüne geçiren mucizevi bir hakikat, hem adeta kainatı küçük bir canlıya sığdırır gibi koca kainatın bir çeşit fihristini o canlıda göstermekle beraber, o canlıyı pek çok varlıkla münasebetli, küçük bir kainat hükmüne geçiren harika bir kudret mucizesidir. Hem hayat ile küçük bir cüzü en büyük bir kül kadar büyüten ve bir ferdi külli bir alem hükmüne geçiren, kainatı rububiyet yönünden bölünmez, ortak kabul etmez, yekpare bir bütün hükmünde gösteren fevkalade harika bir ilahi bir sanattır. Hem kainatın mahiyetleri içinde hay ve kayyum zatın varlığının vücubiyetine, birliğine ve birliğinin her bir varlıkta tek tek görülmesine şehadet eden delillerin en parlağı, en aşikarı ve en mükemmelidir. Hem Cenab-ı Hakk'ın sanatla yarattığı varlıkların en gizlisi ve en açığı, en kıymetlisi ve en ucuzu, en nezihi, en parlağı ve en manidar olanıdır. Rabbani ve sanatlı bir nakıştır. Hem Rahman'ın başka varlıkları kendine hizmet ettiren nazenin, nazlı, nazik bir rahmet cilvesidir. Hem Cenab-ı Hakk'ın icraatının gayet kuşatıcı bir aynasıdır. Rahman, Rezzak, Rahim, Kerim, Hakim gibi pek çok Esma-i Hüsna'nın Cilvelerini içine alan ve rızık, hikmet, inayet, rahmet gibi birçok hakikati kendine tabi kılan, görmek, işitmek ve hissetmek gibi bütün duyguların kaynağı ve madeni olan hayret verici, Rabbani bir yaratılış harikasıdır. Hem hayat şu kainatın büyük tezgahında her şeyi dönüştüren öyle bir makinedir ki her tarafta sürekli tasfiye yapıyor, her şeyi temizliyor, nurlandırıyor, yükseltiyor. Adeta hayatın yuvası olan beden, zerre kafilelerine vazife görmeleri, nurlanmaları ve talim yapmaları için bir misafirhane, bir okul, bir kışladır. Ve adeta hay ve muhyi Allah bu hayat makinesi vasıtasıyla karanlık, fani ve süfli olan dünyayı hoş ve tatlı bir hale getiriyor, aydınlatıyor, ona bir tür beka veriyor, onu baki bir aleme gitmesi için hazırlıyor. Hem hayatın iki yüzü yani mülk ve melekut yönleri de parlaktır, kirsizdir, noksansızdır, yücedir. O yüzden hayat perdesiz, vasıtasız doğrudan doğruya Rabbani kudret elinden çıktığını açıkça göstermesi için başka şeyler gibi görünüşteki sebepler kudret tasarruflarına perde edilmemiş olan müstesna bir varlıktır. Bununla beraber hayatın hakikati imanın altı esasına bakıp onları manen ve işaretlerle ispat eder. Yani hem vacibül vücudun varlığının vacip ve ebedi oluşuna, hem ahiret alemine ve baki hayata, hem meleklerin varlığına, hem de öteki iman esaslarına işaret eden, onlara kuvvetli bir şekilde bağlı olan nurani bir hakikattir. Hem hayat bütün kainattan süzülmüş en saf öz olduğu gibi kainattaki en mühim ilahi maksat ve alemin yaratılışının en mühim neticesi hükmündeki şükür, ibadet, hamd ve muhabbeti netice veren çok büyük bir sırdır. İşte hayatın zikredilen bu 29 mühim ve kıymetli hususiyetini, yüce ve kuşatıcı vazifelerini nazara al, ona öyle bak. Allah'ın Muhyi isminin arkasında Hay isminin büyüklüğünü gör ve hayatın bu büyük esasları ve meyveleri noktasından Hay'ın nasıl bir ismi azam olduğunu anla. Ve bil ki hayat madem kainatın en büyük neticesi, gayesi ve en kıymetli meyvesidir. Elbette hayatın da kainat kadar büyük bir gayesinin ve neticesinin bulunması gerekir. Çünkü ağacın neticesi meyve olduğu gibi meyvenin de çekirdeği vasıtasıyla neticesi büyüyecek bir ağaçtır. Evet, bu hayatın gayesi ve neticesi ebedi hayat olduğu gibi bir meyvesi de hayatı veren hay ve muhyi zata şükür, ibadet, hamd ve sevgidir. Bu şükür, ibadet, hamd ve sevgi hayatın meyvesi, kainatın da gayesidir. Buradan şunu anla. Hayatın gayesinin rahatça yaşamak, gaflet içinde her şeyden lezzet almak ve heveslerine uyarak bütün nimetlerden tatmak olduğunu söyleyenler gayet çirkin bir cehaletle inkar edercesine, belki de kafircesine bu çok kıymetli hayat nimetini, şuur hediyesini ve akıl ihsanını hafife alıp küçük görerek o nimetlere karşı dehşetli bir nankörlük göstermiş olurlar.
İkinci remiz. Hay isminin en büyük cilvelerinden biri ve Muhyi isminin en latif bir tecellisi olan hayatın, birinci remizde özet halinde zikredilen bütün mertebelerini, vasıflarını ve vazifelerini anlatmak için o vasıflar sayısınca risale yazmak gerekir. Bu sebeple ve o sıfatların, mertebelerin, vazifelerin bir kısmı Risale-i Nur'un farklı yerlerinde izah edildiğinden her mertebenin etraflıca açıklanmasını Risale-i Nur'a havale edip burada birkaç tanesine kısaca işarette bulunacağız. İşte hayatın 29 vasfından 23.sünde şöyle denilmiştir. Hayatın iki yüzü de şeffaf, kirsiz olduğundan görünüşteki sebepler Rabbani kudretin ondaki tasarruflarına perde kılınmamıştır. Bunun sırrı şudur. Gerçi kainatta her şeyde bir güzellik, iyilik ve hayır vardır. Şer ve çirkinlik ise gayet azdır ve kıyas için bir ölçüdür ki güzellik ve iyiliğin mertebelerini ve hakikatlerinin çok fazla olduğunu gösterirler. Bu yönüyle o şer hayır, o çirkinlik de güzellik olur fakat şuur sahiplerinin dış görünüşe bakıp hüküm veren nazarınca zahiri çirkinlikten, fenalıktan, bela ve musibetlerden kaynaklanan küsmelerin ve şikayetlerin hayy-i kayyum zata yönelmemesi için ve aklın sığ nazarında kötü, pis görünen şeylerle mukaddes, münezzeh olan kudretin bizzat ve perdesiz teması onun izzetine uygun düşmediğinden görünüşteki sebepler o kudretin tasarruflarına perde kılınmıştır. Fakat sebepler bir şey yaratamaz. Onlar haksız şikayetlere ve itirazlara hedef olmak, izzeti, kutsiyeti ve kudretin münezzehliğini korumak içindir. 22. sözün ikinci makamının mukaddimesinde beyan edildiği gibi Hazreti Azrail aleyhisselam ruhları teslim alma vazifesi hakkında Cenab-ı Hakk'a yakarmış, demiş ki kullarım bana küsecek. Ona cevaben şöyle buyurulmuş. Senin vazifen ile vefat edenler arasına hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Vefat edenler itiraz ve şikayet oklarını sana değil perdelere atacak. Bu yakarışın sırrınca ölümün müminler için hakiki, güzel yüzünü göremeyen ve ondaki rahmet cilvesini bilmeyenlerin küsmeleri ve itirazları Zat-ı Hayy Kayyum'a yönelmesin diye Hazreti Azrail'in aleyhisselam vazifesi bir perde olduğu gibi diğer sebepler de görünüşteki birer perdedir. Evet, izzet ve büyüklük ister ki sebepler kudret elinin perdedarı olsun aklın nazarında. Vahdet ve celal ise ister ki sebepler ellerini çeksin hakiki tesirden. Hayatın hem görünen hem görünmeyen, hem mülk hem meleküt yönleri kirsiz, noksansız, kusursuz olduğundan onda şikayete ve itiraza yol açacak maddeler bulunmadığı gibi izzete ve kudretin kutsiyetine ters düşecek bir pislik, bir çirkinlik de yoktur. Hayatın bu yönleri doğrudan doğruya perdesiz bir şekilde Hayy-i Kayyum zatın hayat verici, diriltici ismine teslim edilmiştir. Nurda var etme ve yaratma da öyledir. Onun için yaratma fiili doğrudan doğruya perdesiz olarak Zat-ı Zülcelal'in kudretine bakar. Hatta yağmur bir çeşit hayat ve rahmet olduğundan yağma vakti belli bir kanuna bağlanmamıştır ki her ihtiyaç vaktinde eller rahmet istemek için Cenab-ı Hakk'ın dergahına açılsın. Eğer yağmur güneşin doğması gibi bir kanuna bağlı bulunsaydı Hayat için şart olan o nimet, ihtiyaç duyulan her vakit ümitle istenmezdi. Üçüncü remiz. Hayatın 29. hususiyetinde denilmiştir ki, kainatın neticesi hayat olduğu gibi, hayatın neticesi hükmündeki şükür ve ibadet de kainatın yaratılış sebebi, varlık gayesi ve istenilen meyvesidir. Evet, bu kainatın hay ve kayyum yaratıcısı sayısız, çeşit çeşit bunca nimetiyle kendini canlılara bildirip sevdirmesine karşılık, elbette canlılardan o nimetlere teşekkür etmelerini, kendini sevdirmesine karşılık onu sevmelerini, kıymetli sanatına karşı medhü senada bulunmalarını ve emirlerine itaat ve kullukla cevap vermelerini ister. İşte bu rububiyet sırrına göre şükür ve kulluk, bütün hayat mertebelerinin ve dolayısıyla kainatın en mühim gayesi olduğundan Kur'an-ı Mucizül Beyan kuvvetli bir şekilde şiddetle ve tatlı bir üslupla insanı şükür ve ibadete sevk ediyor. İbadetin Cenab-ı Hakk'a mahsus şükrün ona layık ve hamdın ona has olduğunu çok tekrar ile bildiriyor. Demek ki şükür ve ibadetin doğrudan doğruya mülkün gerçek sahibi Allah'a yönelmesi gerektiğini ifade etmek için onun hayatı bütün halleriyle perdesiz bir şekilde idaresi altında tuttuğunu gösteren, hayatı veren de öldüren de O'dur. Geceyle gündüzü peş peşe getiren de O'dur. Mü'minun Suresi 80 ve hayatı veren ve hayatı alıp öldüren O'dur. Bir işin olmasına hükmedince sadece ol der, o da hemen oluverir. Mü'min Suresi 68. Ve ayrıca gökten bir su indirip ölmüş toprağa onun sayesinde hayat verir. Rum suresinin 24. ayeti gibi ayetler çok açık bir şekilde vasıtaları reddedip hayatın doğrudan Hayy Kayyum'un kudret elinde olduğunu haber veriyor. Evet. Huve rezzak ve zul kuvvetil metin ve izâ merittu fehuve yeşfin ve huvellezî yunezzilul gayse min ba'di ma kanetu. Sadakallahu azim. Asıl bütün mahlukların rızıklarını veren, kamil kuvvet ve tam iktidar sahibi olan Allahu Teala'dır. Zariyat 58. Hastalandığımda odur bana şifa veren. Şuara 80. Odur ki insanlar artık ümitlerini kestikten sonra yağmur indirir. Şura 28. Gibi ayetlerde hayattan sonra rızık, şifa ve yağmur gibi minnettarlığı ve teşekkürü davet eden, muhabbet ve övgü hislerini uyandıran, şükran vesilesi şeylerin doğrudan doğruya Rezzak ve Şafi yaratıcıya ait bulunduğunu, sebeplerin ve vasıtaların bir perde olduğunu bildiriyor. Rızık, şifa ve yağmur, Hayy-i Kayyum zatın kudretine hastır. Ayet perdesiz şekilde ondan geldiklerini ifade etmek için Arapça gramer kaidelerine göre bir şeyin bir zata mahsus bulunduğuna işaret olarak huvellezi huverrezzak şeklinde beyan buyurulmuştur. İlaçlara özelliklerini veren ve tesiri yaratan ancak o Şafi hakikidir. Dördüncü remiz. Hayatın 28. vasfında onun imanın altı şartına bakıp onları ispat ettiği, onların birer hakikat olarak meydana çıkmalarına işaretlerde bulunduğu bildirilmiştir.
Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi, meyvesi ve yaratılış hikmeti hayattır, elbette o yüce hakikat bu fani, kısacık, noksan elemli dünya ile sınırlı değildir. 29 maddede mahiyetinin büyüklüğü anlaşılan hayat ağacının gayesi, neticesi ve büyüklüğüne layık meyvesi ebedi ahiret hayatıdır. Taşıyla, ağacıyla, toprağıyla canlı olan o saadet yurdundaki hayattır. Yoksa bu hadsiz mühim meyvelerle donatılan hayat ağacının şuur sahipleri için bilhassa insan için meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olması gerekecek. Sermaye ve donanım bakımından mesela bir serçeden 20 derece yüksek, kainattaki ve canlılar arasındaki en mühim, en kıymetli mahluk olan insan, hayat saadeti bakımından bir serçeden 20 derece aşağı düşüp bedbaht, alçak bir biçare haline gelecek. Çok kıymetli bir nimet olan akıl da geçmişin hüzünlerini ve gelecekteki korkuları düşünmekle insanın kalbini sürekli incitip bir lezzete dokuz elem karıştırdığından en musibetli belalardan birine dönüşecek. Bu ise 100 derece batıldır. Demek ki şu dünya hayatı ahirete iman esasını kesin bir şekilde ispat ediyor ve her baharda haşrin 300 binden fazla örneğini bize gösteriyor. Acaba senin bedeninde, bahçende ve vatanında hayatın için gerekli, uygun olan bütün ihtiyaçları ve donanımı hikmet, inayet ve rahmetle hazırlayan, hepsini vaktinde yetiştiren, hatta midenin beka ve yaşama arzusuyla ettiği hususi ve basit rızık duasını bilen, işiten o duayı kabul buyurduğunu sayısız leziz yiyecekle gösteren ve mideyi memnun eden, her şeyin tasarrufunu elinde tutan kadir bir zat, hiç mümkün müdür ki seni bilmesin, görmesin? İnsanın en büyük gayesi olan ebedi hayat için gereken sebepleri hazırlamasın. Hem insanın en büyük, en mühim, kendisine en layık olan umumi beka duasını ahiret alemini ve cenneti yaratarak kabul etmesin. Ve kainattaki en mühim varlık, yeryüzünün sultanı ve neticesi olan insanın arş ve ferşi çınlatan kapsamlı ve çok kuvvetli duasını işitmeyip ona küçük bir mide kadar kıymet vermesin. Onu memnun etmesin, kusursuz hikmetini ve sonsuz rahmetini inkar ettirsin. Haşa, 100.000 defa haşa. Hem hiç mümkün müdür ki en basit hayat mertebesindeki bir canlının pek gizli sesini duysun, derdini dinlesin, nazını çeksin, ona derman versin, onu tam bir itina ve alaka ile beslesin, her şeyi ona dikkatle hizmet ettirsin. Büyük mahlukatını ona hizmetkar kılsın da en büyük ve kıymetli, baki ve nazlı bir hayat mertebesindeki insanın gök gürlemesi gibi yüksek sesini işitmesin. Onun çok mühim beka duasını, nazını, niyazını nazara almasın. Adeta bir askerin teçhizatını tam bir itina ile versin, onu idare etsin de itaatkar ve muhteşem orduya hiç bakmasın. Zerreyi görsün de güneşi görmesin. Sivrisineğin sesini işitsin fakat gök gürültüsünü duymasın. Haşa, 100.000 defa haşa. Hem hiçbir şekilde akıl kabul eder mi ki sonsuz rahmet, muhabbet ve şefkat sahibi, Sanatını çok seven, kendini çok sevdiren ve onu sevenleri daha da seven kadir ve hakim bir zat, onu en çok seven, sevimli ve sevilen saniyine yaratılışı gereği tapan insanı ve onun hayatının da kendisi ve özü olan ruhu ebedi ölümle idam edip o sevgili dostunu ve Habibini ebediyen küstürsün, darıltsın, müthiş inciterek rahmet sırrını ve muhabbet nurunu inkar etsin ve ettirsin. 100.000 defa haşa ve kella, bu kainatı tecellileriyle süsleyen mutlak bir güzellik ve bütün varlıkları sevindiren mutlak bir rahmet, böyle sonsuz ve mutlak bir çirkinlikten, zulümden ve merhametsizlikten elbette sonsuz derece uzaktır ve mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve onu boş yere harcamayanlar, kötü yolda kullanmayanlar beka aleminde, ebedi cennette sonsuz bir hayata kavuşacaklardır. Amenna. Hem nasıl yeryüzündeki parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlaması ve denizlerin yüzündeki kabarcıkların ışığın parıltılarıyla parlayıp sönmesi, arkalarından gelen kabarcıkların da yine hayali güneşçiklere ayna olması açıkça gösteriyor ki, o parıltılar yüksekteki bir tek güneşin akislerinin cilveleridir ve güneşin varlığını çeşitli dillerle bildiriyor, ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Aynen öyle de Hay ve Kayyum Rabbimizin Muhyi isminin en büyük cilvesiyle, onun kudretiyle yeryüzündeki ve denizlerdeki canlıların parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için Ya Hay diyerek gayb perdesi ardına gizlenmeleri, ebedi bir hayata sahip Hay ve Kayyum zata ve onun varlığının vücubiyetine şahittir ve onu gösterir. Yine bunun gibi Allah'ın bütün varlıkların düzenle idaresinde eseri görülen, ilmine şehadet eden ve kainatı hükmü altında tutan kudreti ispatlayan, kainatın düzeninde ve idaresinde hüküm süren iradeyi ve dilemeyi ispat eden ve Allah'ın kelamının, vahyinin kaynağı olan peygamberlik vazifelerini ispatlayan bütün alametler, mucizeler ve bunun gibi yedi ilahi sıfatı gösteren deliller hepsi birleşerek Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına delalet, şehadet ve işaret ediyor. Zira nasıl ki bir şeyde görme kabiliyeti varsa onun hayatı da vardır. İşitme duyusu varsa bu hayatın belirtisidir. Konuşma vasfı varsa bu hayatın varlığına işaret eder. İrade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta eserleri sayesinde varlıkları kesin ve açık olan mutlak kudret, kuşatıcı irade ve her şeyi içine alan ilim gibi sıfatlar bütün delilleriyle Hay ve Kayyum, yaratıcının hayatına, onun varlığının vücubiyetine şehadet eder. O zatın bir gölgesiyle bütün kainatı aydınlatan ve bir cilvesiyle ahiret alemine zerreleriyle beraber hayat veren ebedi varlığının delilleridirler. Hem hayat meleklere iman esasına da bakar, İşaretlerle onu da ispat eder. Çünkü madem kainatta en mühim netice hayattır ve yeryüzüne en çok yayılmış olan, kıymetlerinden dolayı çok yaratılan ve yeryüzü misafirhanesini gelip geçen kafilelerle şenlendiren canlılardır. Ve madem yeryüzü bu kadar canlı türüyle dolmuştur, Onların sürekli yenilenmesinin ve çoğaltılmasının hikmetiyle her vakit dolar boşalır ve en kıymetsiz çürümüş maddelerden dahi çok sayıda canlı yaratılarak o maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük canlıların bir mahşeri olur. Hem madem hayatın süzülmüş, en saf özü olan şuur ve akıl, en latif ve sabit cevheri olan ruh bu dünyada çok fazla yaratılıyor. Adeta yeryüzü hayat, akıl, şuur ve ruhlar ile canlandırılıp öyle şenlendirilmiş. Elbette yeryüzünden daha latif, daha nurani, daha büyük, daha mühim olan gök cisimlerinin ölü, cansız, hayatsız, şuursuz kalması imkan dışındadır. Demek ki gökleri, güneşi, yıldızları şenlendirecek, onlara canlı vaziyeti verecek, göklerin yaratılışının neticesini gösterecek ve ilahi hitaba mazhar olacak şuur sahibi, canlı ve göklere yaraşır sakinler, hayat sırrıyla elbette mevcuttur. İşte onlar meleklerdir. Hem hayatın mahiyetinin sırrı peygamberlere iman esasına da bakar. Onu da işaretlerle ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmıştır ve hayatta hay ve kayyum olan o ezeli yaratıcının en büyük cilvelerindendir. Mükemmel bir nakşı ve en güzel sanatıdır. Ve ebedi hayat Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Evet, eğer semavi kitaplar ve peygamberler olmasaydı o ezeli hayat bilinemezdi. Nasıl ki bir adamın diri, canlı olduğu konuşmasıyla anlaşılır, aynen öyle de. Bu kainatın perdesi altındaki gayb aleminin arkasında konuşan, emir ve yasaklarını bildirip kullarına hitap eden bir zatın kelimelerini, hitabını gösteren peygamberler ve onlara indirilmiş kitaplardır. Elbette şu kainattaki hayat kesin bir şekilde hayy-i ezelinin varlığının vücubiyetine şehadet eder ve o ezeli zatın parıltıları, tecellileri, münasebetleri olan peygamberlerin gönderilmesi ve kitapların indirilmesi esaslarına bakar. Onları işaretlerle ispatlar ve bilhassa Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliği ve Kur'an'ın vahyi hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan onların doğruluğunu bu hayatın varlığı gibi kesindir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainattan süzülmüş bir özdür, şuur ve his de hayattan süzülmüştür, hayatın birer özüdür ve akıl da şuurdan ve histen süzülmüştür, şuurun bir özüdür, ruh ise hayatın halis ve saf bir cevheri, sabit ve müstakil zatıdır. Aynen öyle de Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam maddi ve manevi hayatı kainatın hayatından ve ruhundan süzülmüştür, özün özüdür. Onun aleyhissalatü vesselam peygamberliği ise kainatın his, şuur ve aklından süzülmüş en saf özüdür. Belki Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam maddi ve manevi hayatı eserlerinin şehadetiyle kainatın hayatının hayatıdır. Onun aleyhissalatü vesselam peygamberliği kainatın şuurunun şuuru ve nurudur. Ve Kur'an'ın vahyi capcanlı hakikatlerinin şahitliğiyle Kainatın ruhu ve aklıdır. Evet, evet, evet. Eğer Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliğinin nuru çıkıp gitse kainatın ömrü son bulacak. Eğer Kur'an gitse kainat divane olacak ve yerküre aklını kaybedecek. Belki şuursuz kalan başını bir gezegene çarpıp kıyameti koparacak. Hem hayat kadere iman esasına bakıp işaretlerle onu da ispat eder. Çünkü madem hayat şu görünen alemin ışığıdır ve onu kuşatır, varlığın neticesi ve gayesidir. Kainatın halikinin en geniş aynası, Rabbani icraatın en mükemmel örneği, fehristi ve temsilde hata olmasın bir çeşit programı hükmündedir. Elbette hayat sırrı gayb alemindeki yani geçmiş ve gelecekteki varlıkların manevi hayatları hükmünde olan intizam, nizam, bilinme ve görülme, meydana çıkma ve yaratılış kanunlarına uymaya hazır bir vaziyette bulunmalarını gerektiriyor. Nasıl ki bir ağacın asıl çekirdeği, kökü, hatta dallarının en ucundaki ve meyvelerindeki çekirdekleri dahi aynen ağaç gibi bir çeşit hayata mazhardır. Onlar belki ağacın hayat kanunlarından daha ince kanunları taşırlar. Hem nasıl ki bu gördüğümüz bahardan önceki güzün bıraktığı tohumlar, kökler ve bu bahar geçtikten sonra gelecek mevsimlere bırakacağı çekirdeklerle kökler tıpkı bir bahar gibi hayat cilvesi taşıyorlar ve hayat kanunlarına tabidirler. Aynen öyle de kainat ağacının bütün dal ve budaklarının birer geçmişi ve geleceği var. Onların geçmiş ve gelecek hallerinden, vaziyetlerinden oluşan birer silsilesi bulunur. Her varlık türünün ve onun fertlerinin Cenab-ı Hakk'ın ilminde çeşitli hallerle farklı varoluşları bir ilmi varlık silsilesi meydana getirir. Ve maddi varlık gibi o ilmi varlık dahi umumi hayatın manevi bir cilvesine mazhardır ki, kader kalemiyle yazılmış hayat programı o manidar ve canlı kader levhalarından alınır. Evet, gayb aleminin bir çeşidi olan ruhlar aleminin hayatın ta kendisi, özü ve hayat için gerekli olan ruhlarla dolu bulunması, elbette geçmiş ve gelecek denilen gayb aleminin diğer dairesinin yani ikinci kısmının da hayat cilvesine mazhar olmasını ister ve gerektirir. Hem her bir şeyin ilmi varlığındaki kusursuz düzen, manidar vaziyetler, canlı meyveler, tavırlar o şeyin bir tür manevi hayata sahip olduğunu gösterir. Evet, ezeli hayat güneşinin bir parıltısı hükmündeki bu hayat cilvesi elbette yalnız şu görünen alemle, içinde bulunduğumuz zamanla ve maddi varlıkla sınırlı olamaz. Belki her bir alem kabiliyetine göre hayatın cilvesine mazhardır ve o cilve sayesinde kainat bütün alemleriyle canlı ve parlaktır. Yoksa dalalet nazarıyla bakıldığında görüldüğü gibi geçici ve görünüşte bir hayatın ardında her bir alem büyük ve müthiş birer cenaze ve karanlık birer virane olurdu. İşte kaza ve kadere iman esası da geniş bir şekilde hayat sırrıyla anlaşılıyor ve sabit hale geliyor. Yani nasıl ki şu görünen alemin ve mevcut gözümüzün önündeki eşyanın düzeniyle ve neticeleriyle canlı olduğu görülüyor, aynen öyle de. Gayb aleminden sayılan geçmiş ve gelecek mahlukların dahi manen canlı, manevi ve ilmen sabit birer varlıkları mevcuttur. Kaza ve kader levhası vasıtasıyla o manevi hayatın neticesi mukadderat şeklinde görünür, ortaya çıkar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.